Ferhan Şensoy'un Denememeler adlı kitabından Dizgiye Yetişen Mizah adlı denememesini okuyacağız. Bir garip yolculuktur tiyatro. Bir kez demir aldınız mı artık durdurak olmaz. Provaya girdiniz mi, bir rolle cebelleşmeye başladınız mı, ne söyleseler duymazsınız, dinlemezsiniz, görmezsiniz. Bunun bilincine ermiş hunhar tiyatro müdürleri, provanın çay molalarına küçük notlarla yumuşak iniş yaparlar. Genellikle bir telefon numarası, bir isimden oluşur not. Siz onu arayacaksınız. Bir garip not geldi geçen hafta provanın ortasına. Acele ara F. Şensoy. Kimi arayacağım? F. Şensoy'u. F. Şensoy benim. Notu veren de F. Şensoy. Niye gidip bir yerden kendime telefon etmeye çabalayacağım? Franz Kafka mıyım ben? Nerede o düdük sesi bolluğu? Yırttım attım notu. Ancak F. Şensoy imzalı küçük kağıtların ardı arkası kesilmiyor. Her gün bir ya da iki not alıyorum. Onu acele aramam gerektiğine dair. O benim. Ne yapmalı? Giderek soyutlaşıyor yaşam. Tamamen Japonların yüzünden. Bir elektronik hata işte. Ben beni arıyorum. Bu beni ürkütüyor. Çok garip lodosmatik bir sonbahar. Joseph K. Tarık Dursun K'yı arıyor mu? İnsan ister istemez düşünüyor intiharı. Derken olay Türk filmce çözülüyor. Arayan Faruk Şensoy. F benzerliği. Olay nedir? Bir yazı. Olur olur, yazamam. F. Şensoy, F. Şensoy'dan inatçı. Küçük notlar küçük fıkralara dönüşüyor. Senin daktilon benim daktilomu döver. Cuma'ya kadar mutlaka. Dizgi bekliyor. Yazı yazmadan cuma gününü atlatarak sevinçle giriyorum hafta sonuna. Dizgi baskıya dönüştü. Benim bir şey yazmama gerek kalmadı sanıyorum. Çarşamba günü provanın ortasına dinamit gibi düşüyor not. Acele ara F. Şensoy. Korkarım yazısını yazmayan yalnız ben değilim ki dizgiye girilemiyor. Bu gece mutlaka yazamam. Yarın öğleden sonra Milliyet yayınlarına gönder lütfen. Provadan eve geliyorum. Eskiden yazdığım bir yazı var, onu verip kurtulacağım. Harıl harıl arıyorum o dört soluk teksir kağıdını. Hadi tozlu dosyalar arasında başlıyor mu yolculuk? Yarım kalmış oyunlar, çeviriler, roman taslakları, şiirler, öyküler. Bir tek o aranan yazı bulunamıyor. Dosyalar yarıldı, içine girdi sanki. Yarın çoktan oldu. Saat 05. Gün doğdu doğacak. Oturuyorum daktiloya. Konumuz mizah ve sorunları. Ülkemizde mizahın bugünkü düzeyi konusunda düşündüklerimi soruyor F. Şensoy. Bu konuda mizahlı bir şeyler yazmam isteniyor. Sanırım ülkemizde mizah yapmaya zorlanma var. Sanki birileri birilerini hadi mizah, hadi mizah diye dürtüklüyor.